Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Eylem. Bugün yeni bir seriyle sizlerin karşınızdayız. Serimizin ilk tatlısı ayva tatlısı. Oldukça lezzetli ve basit bir tarif. Siz de hazırsanız hemen kısaca malzeme listemize göz atalım. Öncelikle bir şey belirtmek istiyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ediyorum. Ayvalarımı ikiye böldüm, kabuklarını soydum ve limonlu suya yatırdım kararmasını önlemek için. İç çekirdeklerini de ayırdım gördüğünüz gibi. Çünkü tatlımıza rengi verecek olan çekirdekleri. Her ayva çanağımıza bir fincan şeker kullanacağımız için 7 fincan şekere ihtiyacımız var. Yarım su bardağı su kullanacağız. Süslemek için de kaymak, öğütülmüş Antep fıstığı. Siz tabii ki ceviz, fındık da kullanabilirsiniz evinizdeki malzemelerle. Hemen buyurun yapımına geçebiliriz. Evet, ayvalarımı limonlu suyun içerisinden çıkarttım. Çanakları yukarı gelecek şekilde bu şekilde bakın ortası yuvarlak kısmı yukarı gelecek şekilde hazırladım. Tencereme dizdim. Her ayvam için bir fincan şeker ilave ediyorum. Çok gelmeyecektir. Gayet de yeterli oluyor. Bütün şekerleri de eşit parçalara yaydıktan sonra ne yapıyorum? Bakın şu şekilde aralara çekirdekleri atıyorum. Bu tatlımıza renk verecek. Evet. Hepsini attım. Şimdi ne demiştik? Yarım su bardağı suyu da ilave ediyoruz. Ateşin üzerine alıyoruz. Evet, önce yüksek ateşte suyu kaynayıncaya kadar bekletiyoruz. Daha sonra en düşük ayara alıyoruz. Tabii ki kapağını örtüyoruz. Yaklaşık 1 saat ayvalarımız rengini alıp yumuşayıncaya kadar pişiriyoruz. Evet, tatlımızın şerbeti kaynamaya başladı. Altını iyice kıstık. Bu ayarda bırakıyoruz. Tamamen rengini alsın ve pişsin. Evet, ayvalarımız gördüğünüz gibi pişti artık. Şimdi servis tabağına çıkartıyoruz. Tamamen ılımasını bekliyoruz. Kaymak ve Antep fıstığıyla servis edeceğiz. Evet, ayva tatlımızı artık servise hazır hale getirdik. Muhteşem oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenilerinizi bekliyorum. Yorum ve önerilerinizi belirtirseniz çok sevinirim. Bambaşka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.